Bazen eğitim sistemini konuşuyoruz değil mi? Bu bizim büyük yaramız. Ankara'dan bir beldeye müfettiş gönderiyorlar. Müfettiş bayan yolda gelirken arabası arıza yapıyor. Çaresiz bir şekilde yolda kalmış. Bir bakıyor ki ileriden küçük yaşlarda genç bir delikanlı yolda kalmış birini görünce yardıma geliyor. Müfettişe diyor ki arabanın problemi nedir? Müfettiş başlıyor işte araba istop etti, çalışmadı. Çocuk hemen arabanın altına yatıyor. Motor kaputunu açıyor, bir şeyler yapıyor. Tekrardan çalıştırır mısınız diyor arabayı. Tekrardan çalıştırıyorlar. Bakıyor ki kadın araba çalışıyor. Çocuğun yanına geliyor. Kadın diyor ki çocuğum sen kimsin, necisin? Çocuk da diyor ki abla ben falanca okulda okuyorum. Babam da tamirci, bu işlerden de az çok anlarım. Peki diyor bugün niçin okula gitmedin? Abla diyor bugün bizim okulumuza Ankara'dan bir müfettiş gelecek mi? Müfettiş gelip sınıfları teftiş ettiğinde öğretmenimiz mahcup olmamak için ben de sınıfın en tembellerindenmişim. Bugün okula gelmememi söyledi diyor. Kadın hayatının şokunu yaşıyor. Başını iki elinin arasına alıp Allah'ım biz nasıl bir eğitim sisteminde yol almaya çalışıyoruz? Şuncacık çocuktaki yardımseverliğe bak. Eldeki maharete bak. Hiç anlamam etmem yolda kaldım gelip bana yardım etti. Arabayı tamir etti. Biz niçin insanları sürekli sözel, sayısal ve eşit ağırlık üzerinden değerlendiriyoruz? Bu çocuğun el zanaatı var. Biz niçin bu çocuğu tembel sınıfına dahil ediyoruz? Osmanlı'da mekteplerin başına yazarlardı. Burada hiçbir kuşa yüzme öğretilmez. Burada hiçbir balığa uçma öğretilmez. Öğrencileri çalışkan ve tembel diye değerlendirirken bir kez daha düşünelim. Herkesin farklı yeteneği vardır. Öğretmenlerimiz eğer eğitim sistemindeki yanlışlığa dur diyeceklerse önce kendilerinden başlayacaklar. Bu algıyı bir kenara koyacağız. El zanaatı olan bir öğrenciyi zihinle, beyinle, okumayla öğrenilecek bir şeyi dayatamaz. İşte eğitim sistemimiz burada kış yolu arıyorsa önce buna dikkat etmek zorunda.